Ben de maalesef bir Thodex'zede oldum. 2017'de bu şirkete bir takım yatırımlarımı yönlendirdim. Ama gördük ki genç ve ihtiraslı bir arkadaşın kurbanı olmuşuz. Biraz da elimizdeki yani nasıl diyeyim, elimizdekiyle yetinmeyi de bilmiyoruz. Kazandık, biraz daha kazanalım, biraz daha kazanalım. Ha bu çocuk da baktı ki bu Faruk, ha bunlar kazanacağına ben kazanayım dedi. Hepimizi mağdur etti. Yani indi biraz aşağıya, 125 bin TL idi giden paramız. Üzgünüz ama üzgün olmak yetmiyor. Allah ona onu yedirmeyecek. Yediğini sanacak, başka yerden çıkacak. Bu mübarek günlerde bizleri bu şekilde 400 bin kişi deniyor yani. 400 bin kişi az bir rakam mı ya? Evraklarımla beraber geldim. Şimdi de savcılığa gidiyorum.
O zamana kadar
Kaybettiğime inanmak istemiyorum. Efendim zaman zaman Thodex'in ambleminin olduğu, adımın soyadımın olduğu görüntü aldım. Resimledim ben bunları ki ne olur ne olmaz. Ya her şey iyi gidiyordu ama dedik ya çocuk genç, koy. Biz de Türk milletiyiz. Kolay para kazanmayı seviyoruz. Belli bir aşamaya gelince paramızı aktarmayı da bilmiyoruz. Çocuk bize ders verdi. Yeni bir çiftlik bank vakası. Çiftlik bank.
Geçen hafta biz şey yaptık, işlem yapmaya başladık.
Mikrofonlar biraz açtı arkadaşlar.
Geçen hafta işlem yapmaya başladık. Bir kendi arkadaş çevremizde. Normal farklı borsalardan işlem yapmaya başladık. Lakin bu Thodex'te işlem hacmi az ve belli paralarda bir %10, %20'lik bir makas oluyordu. Normalde bu arbitraj deniliyor buna. Biz hani farklı borsalardan yapabiliyorduk. Keza burada da ben daha önce bu işlemleri yaptım. Sorun da yaşamadım. Yani eski kullanıcıyım ben. Benim kendi şahsım hani az bir maliyet ama benim yakın çevremde işte kuzenimde 180 bin TL bir maliyet var. Onun kendim hani çok az bir maliyetim var ki ben son günde çekim yaptım. Ama farklı paralar üzerinden bir Ripple Coin ve Dogecoin üzerinden işlem withdrawal işlemi hani onay vermiyordu, çekim işlemi. Yani şu şahsım çok az ama benim dayımın oğlu bir 180 bin TL'lik bir bakiyesi var. 20 Nisan.
Görmüyorum.
Yani sonrasında şöyle 6 saatlik bir çalışmaya gireceklerini söylediler. Hani bir internet şey online kanallarda. Yani işte biz de inşallah diyoruz da pek bir inandırıcı gelmiyor. Birisinin çıkıp bir canlı yayında bir açıklama yapmasını bekliyoruz da çünkü 400 bine yakın insan aktif olarak kullanabiliyordu. 5 aydır bunu yapıyordu ama diğer borsalarda bir ortalama 4-5 senelik bir geçmişim var benim. Sistem zaten kapalı. Yani ulaşılamıyor. Kökten kapalı yani. Valla tesadüf oldu benim kendisi. Çünkü son ben mesela bir torrent üzerinden ben paramı çektim ve az bir maliyet bıraktım. Çünkü son gün makas 150'ye geldi. Yani bir tarafta işte 1000 TL aldığınız şey diğer tarafta 500 TL bir makas oldu. Hani pek şimdi insanlar herhalde son gün yüklenmeye başladılar. Makası da görünce ister istemez girmeye başlamışlar büyük çoğunluk. Merak ettik yani, işimiz yoktu zaten, hani bilgisayar başından oturmaktan sıkıldık hani bir de nedir ne değildir inşallah. Bulunalım yani.
Suç ve
Vallahi işte ben bir yol biz istiyoruz ki devlet büyüklerinden bir yardım, hani yardımcı olmaları gerekiyor. 400 bin tane insan mağdur olmuş, hani bu kadar basit olmaması gerekiyor. Yani birisi gelecek milyon dolar veya milyar dolar neyse alıp gidecek, sorumlu olmuyor, kimse çıkmayacak. Ne yapalım yani, çünkü siz para çekerken bir vergiye tabi tutuluyorsunuz. Örneğin orada da işlem yaparken sonuçta bunlar bir denge denetleme şeyi vardır yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.